Herkese merhabalar. Pınar ben. Bu kanalda bol bol F1 konuşuyoruz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu hafta F1'de neden bir kadın pilot olmadığını ve W Series'in bu sezon tamamlanamamış olması üzerine biraz konuşuyor olacağım. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da like'larsanız çok mutlu olurum. Hadi videoya başlayalım. F1'de bir kadın pilotun olmaması ya da kadın pilot olmak ne demek ya da buna bir cinsiyet atamak gerekiyor mu gibi konular aslında uzun süredir düşündüğüm ama yani nasıl bir video yapayım noktasındaydı. W Series bu sezon tamamlanamayınca fırsatı buldum. Şimdi bu konunun üzerine biraz konuşalım istedim. Küçük yaşlardan beri motor sporlarını takip eden biri olarak açıkçası bu kadar az kadın rol modelinin olması hep kalp kıran bir şey olmuştu. Hiç kendimi şey hissetmedim böyle yalnız ya da of neden şey hani böyle kötü davranılıyor bana gibi bir hissiyat olmadı bende. Pek kimse yapamıyor öyle <laughs> şeyler bana ya da o tarz şeyler pek işlemiyordu bana. Ama yine de hep aradığım bir şeydi. Son yıllarda F1'deki kadın taraftar sayısı artmaya başladı. Çalışanlar yani mühendisler, iletişimciler, medyada çalışanlar, bu taraftaki kadın sayısı da artmaya başladı. Kapılar bir tık böyle aralandı. Yani birileri ayağını koyuyor ve kapıyı aralıyor aslında şu anda. Ama pilot konusuna geldiğimizde hala gridde bir F1 pilotu yok ve çok kısa bir sürede yani önümüzdeki sezon içerisinde mesela ya da ondan sonraki sezonda da görebileceğiz gibi gözükmüyor maalesef. W Series'in kapanması da biraz böyle sekteye uğratacak gibi geliyor. Motor sporları, binicilik ve yelken kadın ve erkeğin ya da yani farklı cinsiyetlerin bir arada yapabileceği nadir sporlardan. Böyle bir fırsat varken bunun değerlendirilmemesi biraz sinir bozucu geliyor bana. O yüzden aslında kişisel olarak W Series gibi kadınları ayrı bir seriye koyan seriye çok karşıyım. Çünkü normalde olmaması gerekiyor. Zaten kadınlar diğer serilerde de yarışabilir. Daha yani alt seviyelerde gençken de yarışabilirler ve sonra Formula 1'e çıkabilirler. Ama son W Series'in yarıda kalmasıyla biraz neden ihtiyaç olduğunu da gördük böyle bir seriye. Maalesef yani bu çok böyle istenilen bir şey değil. Hatta bir geçen sene Michèle Mouton, rally <laughs> efsanesi Michèle Mouton ve FIA'da Kadın Komisyonu Başkanıydı bir süre. Kendisi de bunun olmaması gerektiğini söylemişti. Çok da tepki almıştı W Series pilotlarından ama ben katılıyorum onun düşüncelerine. Fakat şu anki şartlarda bu pozitif ayrımcılığın yapılması gerekiyor. Çünkü başka türlü bu yol açılmayacak. Çünkü olay sadece işte aman şuraya bir kadın pilot koyalım değil. Çok böyle derinden, çok daha çocukluktan başlayarak o eşitliği sağlamak. Şu an motor sporlarında maalesef o yok. Onun oluşturulması gerekiyor ve bunun için gerçekten birinin böyle niyetli bir şekilde gerçekten inanarak bu işin peşinden gitmesi gerekiyor. Öncelikle W Series neden kapandı? W Series'in amaçlarından biri Oradaki pilotları, şampiyon pilotları F2, F3 gibi serilere aktarıp oradan, yani oraya bir bütçe sağlayıp, bütçe almalarını sağlayıp ve dikkat çekmelerini ve pist üzeri zamanı kazanıp daha sonra oralardan Formula 1'e yükselmeleriydi. Fakat pek istenilen gibi gitmedi. Bu sezon sonunda da Singapur'da bir aslında ilk başta dedikodu olarak çıktı, devam edemeyecek W Series diye. Daha sonra netleşti. Gerekli sponsorluk bütçeleri gelmediğinden dolayı, yani ödemelerin bir kısmı gelmediğinden dolayı W Series bu sezon devam etmeyeceği şeklinde söylendi. Ve son 3 yarış kala sezon iptal edildi. Fakat 6 yarış yarışıldığı için, yani minimum 6 yarış olması gerekiyordu şampiyonu ilan edilmesi için. Bu iptalden sonra gelen haberde de zaten Jamie Chadwick önde götürdüğü için şampiyonayı, şampiyon o ilan edildi. Gerçekten hani üzücü bir sondu. Gelecek sezon olacağı söyleniyor ama bir yandan da geçen hafta F1'in kendi kadın serisini çıkaracağı yönünde dedikodular çıktı. Kesin veya resmi bir haber yok ama bu çok çok daha büyük bir darbe. Bunun yerine bence direkt olarak W Series'e yardım edilebilir zaten. Hali hazırda pilotların, yani orada <laughs> yarışan pilotlar vardı. Belki biraz daha gençleştirilebilirdi ama genç pilot olmamasının sebebi de zaten başında bahsettiğim işte o karting gün, yani 3 yaşından itibaren desteklemeniz gerekiyor. Bunu sağlamak gerekiyor. 3 ana konu var kadınların aslında F1'e kadar çıkamamasının. Bir, bütçe, 2, sponsorluk ve fırsat, 3, pist üzeri vakit. Yani bunların hepsi aslında birbirine bağlı, böyle bayağı karman çorman bir durum. Çünkü işte yani en başa dönersek aile içinde bir kere çocuğun kesinlikle hiçbir cinsiyet kalıbıyla büyütülmemesi gerekiyor. Cinsiyet kalıbından kastım işte hadi al sen oyuncak bebeklerinle oyna, hani kız çocuklarına, erkek çocuğuna sen arabalarla oyna bile bir aslında ayrım olmaya başlıyor. Ya da bir kız çocuğunun yani işte ne bileyim atıyorum kuzenleriyle, arkadaşlarıyla hani alıp hadi işte çocukları karting'e götürelim dediğimizde aa bizim kız oynamaz ya falan ya da kız oynamaz çıkmaz yarışa falan gibi deyip geri çekmemek gerekiyor. Yani en azından bir kere denedikten sonra belki zaten hoşuna gidecek. Hani kız çocuğu diye onu geride tutmamak gerekiyor bu konularda. Bunun için de aile olarak, yani önce aile içerisinden belli rollerin oturtturulmamış olması gerekiyor toplum tarafından verilen, işte kadınlar otomobilden hoşlanmaz, yarışmaktan hoşlanmaz gibi konuların tamamen silinmesi gerekiyor. Daha sonra hani diyelim aile içinde böyle bir, asla böyle bir ayrım yok. Bu noktada da aslında biraz da şeye dönüyor. Atıyorum işte 3-4 yaşında bir kız çocuğunu kartinge götürmeye başladınız.
Ailesi olarak. Daha sonra toplum baskısı gelmeye başlıyor. Kız mı yarışır bilmem ne falan gibi. Yani Hamilton'ın hikayelerinde bile aslında hep söylüyor daha fakir ve aslında siyahi olduğundan ötürü çok fazla saldırıya uğradığını, çok fazla farklı ve kötü tepkilerin geldiğini söylüyor. Hani bu ayrımcılık her türlü olabilecek, hani kadınlar için de aynı şekilde olacaktır çocukken. İşte kız çocuğuma oldu, yani mesela bir yarışı kız kazandı, oğlum kıza mı yenildin ha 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 gibi espriler. Bunlar böyle bazen arkadaş arasında çok böyle kırıcı olmayan ve etkisi olmayan şeyler gibi gözükebiliyor ama böyle işte kümülatif bir şekilde biriktirdiğinde birilerinin kariyerinin önüne taş koyan hikayeler olmaya başlıyor. Son adımda da hani bütün bu şey geçip katlanıp buna, ki bu arada bu yolculuk zaten çok zor bir yolculuk. Bir de üstüne bunu eklediğinizde daha da zor bir hale geliyor. Bu yolculuğu tamamladınız diyelim, hani belli seviyelere geldiniz, kartingde bir şekilde kendinizi kanıtladınız bütün bu zorluklara rağmen. Bundan sonra da bir takımın ya da bir sponsorun sizin arkanızda durması lazım. Evet, biz bir kadın pilot istiyoruz ve yetiştireceğiz onu. Hani inanıyoruz demesi. Çünkü işte sonradan böyle belli zorluklar içerisinde yetişmiş pilotları yukarı çekip alınca aslında çok bir şey etki yaratmıyor. Çünkü o insanlar zaten yeteri kadar direksiyon tecrübesi olmamış oluyor. Çünkü kimse o fırsatı vermemiş oluyor aslında gibi böyle birbirine hani nereye tükürsen bıyık gibi bir durum oluyor maalesef. Fakat işte birilerinin bu düğümleri açıp bozması gerekiyor ve aslında tekrar yeniden bir düzen oturtması gerekiyor. Hani zaten şu an işte W Series'in belki yarattığı, o kadın pilotların ekranda gözükmesini yarattığı şeyle belki bugün bir çocuk daha fazla istiyordur orada olmak. Hani onun büyümesi demek en az 7-8 seneye bile tekabül edebilir onun Formula 1'e gelmesi. Yani zaten çok uzun ve zorlu bir savaş. Bir de bu tarz etmenler zorladıkça, yani önüne geldikçe oraya gelmesi çok zorlanıyor. Ya da işte yeteri kadar pist zamanı almayınca, yani yeteri kadar piste çıkamadığı için bu sebeplerden ötürü bu sefer ondan kat be kat daha fazla piste çıkabilmiş bir erkek pilot, ben ondan daha iyisin ama aynı şartlarda değildiniz ki zaten. Yani karşılaştırdığımız şey elma ile elma olmuyor bu sefer. O iki tarafa da eşit şartları vermek gerekiyor. Ondan sonra bakmak gerekiyor. Bir de tabii işin daha bizde oturmuş kodları diyeyim, yani toplum olarak oturmuş kodları. Geçen sene mesela Spa'da W Series'te bir kaza olmuştu Eau Rouge'u çıkarken. Herkese böyle kadınlar işte birbirine girmişler, arabalar birbirinin üstünde ha ha falan gibi böyle iğrenç espriler yapılmıştı. Aynı yerde sonra bir sürü kişi kaza yaptı ve ondan sonra orası değiştirildi pistte gibi. Yani aslında Cinsiyetten bağımsız konuları bile cinsiyete çevirmeye başlıyor toplum. Ya da işte kadına mı yenildin falan gibi. Bu arada bunlar olmuş şeyler. Yani işte F1'de tek puan alan Lele Lombardi var zaten. Kendisini mühendisleri dinlememiş bile zamanında ve aracında gerçekten bir bozukluk olmasına rağmen ve bu yüzden de istediği performansı verememiş. Onun videosunu da yapmıştım. Yukarı bırakıyorum. Mutlaka izleyin. Gerçekten hani bunlar böyle olmamış ya da aman öyle şey mi oldu şaka yapıyoruz gibi bir konu değil. Önce bunların düzelmesi gerekiyor ama bunların düzelmesi için de gerçekten yetkili birilerinin niyet etmesi gerekiyor. Ben Formula 1'in bu konu hakkında gerçekten ciddi olduğunu asla inanmıyorum. Stefano Domenicali'nin de işte 5 sene daha kadın pilot görmeyiz biz falan gibi açıklamasını çok çirkin buluyorum. Realistikle evet belki 5 sene daha görmeyeceğiz ama bunun söylemi sen zaten yani yönetim olarak ne yapıyorsun ki oraya bir kadın pilot gelmesi için bunu rahatlıkla söylüyorsun gibi bir sürü konu var. Hani bu biraz balık baştan kokar muhabbeti. Gerçekten burada bir kadın pilot isteniyor mu yoksa öyle mi gözüküyor? Yani bu sefer işte We Race as One dediğimiz o çalışma, o reklam kampanyası sadece bir reklam olarak kalıyor. Asla bir gerçekliğe, bir reality'ye dönüşmüyor diyebilirim. W Series'den bugüne kadar niye biri çıkmadı dersek o da yine bence fırsat ve şans verilmemesiyle alakalı bir konu. Jamie Chadwick bu sezon da şampiyon oldu ve 3 sezon üst üste W Series şampiyonluğunu yaptı. Bir kere süper lisans alması için pilotun belli puanlar toplaması gerekiyor bildiğiniz gibi. Çaylak pilottan yani yeni bir pilot bir şampiyona girdiğinde ilk sezondaki puanları sadece süper lisansa işleniyor. Yani bir yerden sonra hani o ilk mesela şampiyonluğunu aldı ya, şampiyonluk aldıktan sonra puan işlenmediği için diğer seriye geçmesi lazım aslında, bir üst seviyeye ya da işte farklı bir seriye geçmesi lazım ki oradan da süper lisans puanı toplasın. Jamie Chadwick o yüzden ilk şampiyonluğundan sonra aslında süper lisansına yazdıracak bir puan alamadı. Bunları alamaması demek süper lisans sahip olamaması demek. Ama W Series dışında da koltuk veren yoktu. Hani bence Jamie Chadwick'e bir şans verilmemesi gerçekten hani rezillik. Mazepin gibi bir pilotu bile F1'de görmüşken onun yerine <laughs> Jamie Chadwick'in alınmaması, yani onun koltuğu anlamında söylemiyorum. Mazepin gibi bir pilot bile yer bulabiliyorken, yani bir koltuk bulabiliyorken Jamie Chadwick gibi kendini kanıtlamış bir pilotun şans elde edememesi gerçekten büyük rezillik bence. Ha zaten biri o koltuğu verseydi de dediğim gibi o puanları alamayacaktı ama işte ne F2'de ne F3'te Jamie Chadwick'e bir koltuk açıldı aslında. Ona bir yer verildi o tarafta. Onun da kendini gösterebileceği. O noktada da W Series biraz güçsüz, ister istemez güçsüz kalıyor. Birilerinin, yani yine başka bir kurumun destek vermesi gerekiyor ki o pilotlara yer bulunsun ve onlar aslında kendi yeteneklerini orada göstersin. F1 takımları genel olarak hani şey yaptı W Series'ten. Belli pilotları kendi takımlarına Destek olarak aldılar. Hani geliştirme pilotu şeklinde. Mesela Aston Martin'in marka temsilcisi olan Jessica Hawkins'le de röportaj yapmıştım. O da W Series'te yarışıyordu. Şurayı yukarı bırakıyorum. O da gerçekten çok içtenlikle ve net bir şekilde anlatıyor neden olmadığını ya da hani şu anki şartlarla olabilecek en iyi yere geldim şeklinde söylüyor zaten. Çünkü hiçbir şey böyle böyle gitmiyor aslında. Yani hep şundan bahsediliyor. Erkek pilotlar burada, kadın pilotların yeteneği burada gibi ama bu aradaki boşluğu yaratan şey fiziksel olarak ya da bize verilen doğduğumuz cinsiyetle alakalı bir konu değil. Yani buradaki aradaki boşluk bu o yıllar içerisinde bu kişiye verilen fırsatlar ve bu kişiye verilen fırsatlarla da çok alakalı oluyor. Bu demek değil bu arada illa hani aman tanrım bir kadın pilot gelirse herkes yıkıp geçecek gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Ama siz o şansı bile, şuraya çıkma şansını bile vermiyorsanız zaten, o fırsatları sağlamıyorsanız bunu görme ihtimalimiz, yani bir Hamilton kadar başarılı bir kadın pilotun görme ihtimali zaten yok yani öyle bir şeye yaklaşamıyoruz bile ya da gridde bir daha puan alabilecek bir kadın pilota yaklaşamıyoruz bile maalesef. Çünkü en ufak bir hatada bu şey bile oluyor yani arabayı arkaya mesela kaydırdı diyelim, kurtardıysa bile şey denir. Aa, arabayı kaydırıyor, kullanamıyor bilmem ne falan filan. Yani bir erkek pilota söylemeyeceğiniz yorumları kadınlara yaptığınız noktada o zaman bir durup düşünmek gerekiyor. Neden bu insanlara fırsat verilmiyor ya da oraya neden çıkamıyorlar diye. Çünkü çıktıklarında zaten parça pinçik ediliyorlar her anlamda. Yani sadece yaşanan süreçler değil, psikolojik olarak da ciddi bir baskı var aslında konunun içerisinde. Bunun dışında tabii her şey de böyle korkunç değil. Güzel şeyler de oluyor. FIA Girls on Track diye bir program başlattı. Hatta Michèle Mouton'un önderliğinde başlamıştı. Gerçekten bunlar güzel, iyi niyetli projeler ama onun başındaki isimler gittiğinde takip eden kim oluyor ya da ne kadar destekleniyor çok emin değilim. Yani yine çünkü birinin yukarı, bu biri bu arada biri kadınları tutsun yukarı çıkarsın gibi değil. Hani nasıl Red Bull'un geliştirme programı var. Orada daha küçük yaşlardan kadınlara da aynı şartların verilmesi gerekiyor gibi. Onun dışında Ferrari'nin Iron Dames, Demir Kadınlar diye çevriliyor bildiğim kadarıyla İtalyancadan. İsimli bir takımı var. Full kadın pilotlardan oluşuyor. Öyle böyle yani işte en yüksek seri değil belki ama işte bir fırsat sağlanıyor. F1 pilotları kaskı taktığı anda cinsiyetlerinin hiçbir önemi olmuyor. Görmüyorsunuz bile. Eminim 20 tane aracın içerisinde 10 kadın 10 erkek koysak şu anda piste salsak hangisi kadın hangisi erkek bilemezsiniz uzaktan. Buna rağmen böyle bir ön yargıyla dolup taşıyoruz. Gerçekten yıpratıcı bir süreç. Yani o röportajı bulabilirsem koyacağım. Lelio Lombardi ile mesela yapılan bir röportaj var 1970'lerde. 80'de ya da 70 tam hatırlamıyorum şu anda ama Yani kadını tekrar tekrar neden buradasın? Ondan sonra başka spor mu bulamadın? Burası biraz erkek sporu değil mi gibi sorular tekrar tekrar söyleniyor. Ben şu anda bunun çok değiştiğini düşünmüyorum. Sadece şekil değiştirdi. Böyle daha kibar, hani politically correct dediğimiz yöntemlerle yapılıyor. Bazıları da yapmıyor. Yani bu hafta gördüm. Zaten bu arada o adam korkunç bir adam ama mesela yani gerçekten padok aksesi olan yazarlardan bir tanesi ve kendisi şey yazdı. O Brad Pitt gelmiş, hadi kadın taraftarlar izleyin falan gibi böyle bir yorum yapmış. Yani seviyemiz gerçekten bu olmaması gerekiyor. Bunun dışında takımlardan bir şey yapan var mı derseniz Mercedes'in Acceleration 25, ivmelenme 25 gibi bir çalışması var takım içerisinde. Diversity ve Inclusion üzerine, yani ayrımcılık ve ayrıştırma, birleştirme, yani bunları sağlama, yani <laughs> ayrıştırmayı engelleyip birleştirmeyi sağlama üzerine bir program. Takımın %25'inin 2025'e kadar diverse gruplardan, yani toplum içerisinde daha zor şartlarda olan gruplardan olması hedefleniyor. Program çok güzel bu arada, çok detaylı. Onu da aşağı bırakacağım, incelersiniz isterseniz. Fakat bence oranın eksiği de şu oluyor genelde. Bu arada Hamilton da bu programa çok destek veriyor ve kendisi de yaklaşık tekrar bakacağım sayısına çünkü doğru söylemek istiyorum, 8.000 tane kız çocuğunu yarış dünyasına sokmaya da uğraşıyor kendi projeleriyle. Gerçekten Hamilton sadece konuşmuyor, yani kendi projeleri de var konuyla ilgili ama bence genel olarak bunların tamamen eksiği Mercedes'in sitesinde de hep United Kingdom, yani İngiltere üzerindendi. Yani çalıştıkları kurumlar da genelde İngiltere'deydi. O yüzden de biraz ırk, yani ırk konusunda tabii ki İngiltere'de çok fazla ırk yaşıyor muhtemelen. O yüzden de oranın daha hor görülen gruplarını öne çıkarmak konusunda çalışıyorlar. Ama bence sadece pasaportu İngiliz olanlar değil, F1'in daha da fazla açılması gerekiyor. Ama bu sadece yine işte Mercedes'in yapabileceği bir şey değil. Mercedes şu an hani yapabileceğinin en iyisini yapıyor kendi içinde. Çünkü bütçe sınırlamaları bu kadar aşağı inmişken Formula 1 takımlarının bir de yurt dışından işte sponsor olup başka ülkelerden insanları oraya getirip çalışmalarını sağlamaları gerçekten çok ciddi bir bütçe gerektiriyor. Çok ciddi bir vakit de gerektiriyor. Bunu tamamen F1'in sağlaması gerekiyor. Aslında bu programın, yani We Race as One'ın çalışması gerekiyor bu anlamda ki takımlara mesela ekstra böyle bir bütçe verilsin. Hani sadece işte kadınları şu kadar, yüzde şu kadar kadın işe almak için, yüzde şu kadar başka milletten işe başka pasaportu olan diyeyim daha doğru olacak. Yani İngiltere pasaportu dışında pasaportu olan, tabii ki yetenek olarak da buralara erişebilecek insanları İngiltere'ye getirmek, fabrikada çalıştırmak amacıyla F1'in ekstra bütçe vermesi gerekiyor. Yani bunların hepsi aslında birbirine çok bağlı, çok kolay çözülecek konular değil ama adım adım ilerlenmesi gereken konular.
İster istemez yani yavaş ilerliyor. Fakat yapılmayacak şeyler de değil. Bu tarz çalışmaları görmek güzel. Sadece daha inandırıcı, daha net ve daha eşit bir şekilde yapılması gerektiğine inanıyorum. Açıkçası videoyu hazırlarken beni en çok üzen şeylerden bir tanesi de yani bu bilgiyi okuduğumda böyle şey oldum. Gerçek olmamalı dedim. Ama maalesef kendim de regülasyonlarına girdim FIA'nın ve bu şekilde olduğunu gördüm. Süper lisans konusunda, yani süper lisansla ilgili regülasyonlarda hala çoğu yerde he şeklinde yazıyor. Yani İngilizce'de erkeği temsil eden özne kullanılıyor. Yani süper lisansı zaten bir kadının alabilecek olması fikri yok bile FIA adına. Bu arada ya bunlar belki çok küçük şeyler gibi geliyor olabilir size ama bunlar zaten asıl bazı şeyleri de işte yapacağı tek şey he, she, them diye regülasyonu biri oradan copy find <laughs> yapacak, he'leri bulup yanına bunları ekleyecek. Yani yapılması gereken tek şey bu. Ama FIA şu an için zaten bir süper lisansı bir kadının alabileceğini asla düşünmüyor bile. Yani bütün bu demin bahsettiğim çalışmalar güzel olsa da asıl hikayeyi ana kurum değiştirmesi gerekiyor. Ana kurumun regülasyonları daha kadınları hor görürken, daha varlığını kabul etmezken bir kadın pilotun olması işte o zaman çok zora giriyor. Yani zaten bütün o söylenenler işte biz de istiyoruz ama olmuyor, yeteri yetenekli pilot yok gibi konular çok boşta kalıyor. Aslında sizin yüzünüzden böyle diye bağırasım geliyor FIA'ya. Ya da bu konuda yetkili kişilere. Çünkü şu an zaten yani sadece F1'de konuşmayalım. Motorsporlarında kadınlar gerçekten her anlamda burada olmak isteyenler tırmalıyor, uğraşıyor. Ama yeterli seviyeye işte bahsettiğim bütün bunlar sebebiyle gelemiyor, getirilmiyor. Zaten zorlu bir yol motorsporları, hiç kolay bir yol değil. İşte 10x zorluğundaysa erkek pilotlar için, diğer herkes için 70x zorluğunda oluyor. Daha da fazla zorluk geliyor. Bu kadar zor bir yolda daha da fazla şeyi önüne tıkmanın hiçbir anlamı yok. Gerçekten video yaparken bile düştüm ya. Yani <laughs> hani üzüldüm şu anda. Keyif kaçırıcı. Umarım bir gün bir kadın pilotu orada izleyebiliriz. Çok çok mutlu olurum. Hani Susie Wolff'u en son hatırlıyorum. Antrenmanlara çıkmıştı. Çok keyifliydi. Susie Wolff ki gerçekten böyle inanılmaz dirayetli, inanılmaz savaşçı bir kadın. Ki işte yani çok geç yaşlarda belli fırsatları elde etti pist üzerinde. Bunları çok daha erken yapabilirsek, kadınları oraya daha erken taşıyabilirsek çok daha farklı değişimler yaratılabilir F1'de. Sadece şurayı biraz değiştirmek gerekiyor bence aslında bütün bu zorlukları aşmak için bakış açımızı, inançlarımızı, cinsiyetler arasında gördüğümüz farklılıkları değiştirmemiz gerekiyor.
Bilmiyorum, bu video belki bazen kızdırır ama yani tek isteyeceğim şey sizden, bazen bazı konular hakkında yorumlar yaparken ya da bazı sporlara cinsiyet aktarırken nelere sebebiyet verdiğinizi düşünmenizi isterim. Çünkü bu bence hepimizin bireysel değiştirebileceği bir şey. Küçük bir kız çocuğunun hayallerini sadece işte sen yapamazsın çünkü kadınsın, sen kızsın diye yıkmanın hiçbir anlamı yok, hiçbir manası yok. Hepimizin yarışabildiği, kaskı taktığımızda herkesin aynı olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. O yüzden umarım bu kadar özel bir şey varken sporda, yani iki cinsiyetin karşılıklı beraber yarışabildiği bir ortam varken umarım yakın süreçte bunu da görebiliriz. Çok eminim önümüzdeki senelerde zaten yetenekli pilotlar var şu anda, daha da yeteneklileri çıkacaktır. Birilerinin öncülüğü ya da birilerinin kendini feda etmesi sayesinde ama biraz da işte kurumların sadece reklam çalışması için değil, gerçekten niyetle bu işe gönül koyması gerekiyor. Öbür türlü ancak işte böyle şey süs niyetine olacak seriler haline gelir maalesef ya da uzun süreli, uzun soluklu olmaz. Çok üzücü gerçekten son 3 sezon, son 3 yarışını yapamayacak olması W Series'in. Eminim pilotlar çok çok üzülmüştür. Orayı çok daha farklı kullanabilirdi Formula 1. Jamie Chadwick'i çoktan belli bir noktaya getirebilirdi ama getirmek istemediler. O yüzden zaten konu şanssızlıktan da çok belli fırsatların verilmemesi. Bu konuyla ilgili haber bile çok az oldu. Bu da konuyla alakalı şeyini de gösteriyor. Umarım bir gün daha farklı, ilk kadın pilotumuzu anlattığımız bir video yapabilirim. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Biraz böyle iç boşaltma <laughs> seansı gibi de oldu bana. Eksik gedik anlatmamışımdır inşallah ya da yanlış bir şeyler söylememişimdir terimsel olarak. Haftaya görüşmek üzere. Dediğim gibi umarım beklediğimizden daha kısa sürede bir kadın pilotumuz olur gridde. Gerçekten bileğinin hakkıyla böyle almış da olacağına inanıyorum zaten o koltuğu. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.